Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz altıncı sınıf İngilizce altıncı ünite kelime quizi. Önceki videomuzda altıncı ünite kelimelerini ve konularını animasyonlarla detaylı şekilde öğrenmiştik. Bu videolara sağ üst köşedeki karttan erişebilirsiniz. Sınavımız elli sorudan oluşacak ve beş seviye şeklinde kolaydan zora, her soruda altı saniye süreniz olacak. İlk bölümde iki seçenek arasından kelimenin anlamını buluyoruz. İkinci bölümde dört seçenek arasından kelimenin anlamını buluyoruz.
Üçüncü bölümde kelimenin benzer anlamlısını buluyoruz. Dördüncü bölümde kelimenin anlamını tahmin etmeye çalışıyoruz. Son kısımda Türkçesi verilen kelimenin İngilizcesini buluyoruz.
Videomuzun sonuna geldik. Eğer kırk beş elli arası yaptıysanız mükemmel diyebiliriz. kırk kırk dört arası için iyi diyebiliriz. Biraz tekrar ile mükemmel sınıfına geçebiliriz. otuz otuz dokuz arası için tekrara ihtiyacın var diyebiliriz. altıncı ünite kelime videomuzu tekrar tekrar izleyip kelimeleri çok iyi öğrenebiliriz. Eğer otuzdan aşağı doğruya sahipsek kelimeleri baştan çalışmamız gerekiyor. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, başarılar.